İkinci dereceden denklemler dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde i'li sayılarla uğraşacağız. Öncelikle ufak bir hatırlatma yapayım size. X kare eksi 1 eşittir 0 olduğunda bizim denklem çözümümüz nasıldı? X kare eşittir 1'di. X eşittir 1 ve x eşittir eksi 1 şeklinde biz ne yapıyorduk? Çözümlüyorduk. Şimdi niye yapacağız? X kare artı 1 eşittir 0 olduğunda x kare eşittir eksi 1'dir. Buradan ne gelecektir? X dediğim şey kök eksi 1 gelecektir. İşte biz bu kök eksi 1'e ne diyoruz? İ diyoruz. O halde bu denklemin çözüm kümesi nedir diye bana sorarsanız eksi i ile i şeklinde gelecektir. Şimdi geliyorum. Kök eksi 1'i ne vermiş? İ vermiş. O halde eksi 1 neye eşittir? İ kareye eşittir. Eksi i neye eşittir? İ kübe eşittir ve 1 neye eşittir? İ üzeri 4'e eşittir. Biz burada en çok neyi kullanacağız? İ üzeri 4'ün 1 olduğunu kullanacağız ve i karenin de eksi 1 olduğunu kullanacağız. Haydi bakalım bunlarla ilgili nasıl örneklerim varmış, neler yapıyormuşuz bir başlayalım. Karmaşık sayılar kümesinde reel ve sanal kısımları tanıyacağız. Ne demektir reel ve sanal kısımlar? Z şeklinde gösterilen A artı İB şeklinde sayılarım vardır. Buradaki A'lar nelerdir? Reel kısımlardır ve R şeklinde gösterilir. Şuradaki B'ler nelerdir? Sanal kısımlardır. İmajiner dediğimiz ifadenin karşılığıdır. Bu da im şeklinde gösterilir. A şıkkında reel dediğim kısım nedir? 2'dir. Sanal dediğim kısım nedir? 3'tür. Geliyorum, reel dediğim şey nedir? Kök 2'dir. Sanal dediğim şey nedir? Kök 3'tür. Reel dediğim şey nedir? Eksi 8'dir. Sanal dediğim şey nedir? 0'dır. Reel dediğim şey 0'dır ve sanal dediğim şey 5 olarak gelecektir. Neden? Çünkü burada i'siz kısım yok. 0 artı 5i şeklinde oluşan bir görüntümüz var. Haydi bakalım yola devam. 4x kare <clears throat> artı 9 eşittir 0 denkleminin çözümü. 4x kareyi ilk önce yalnız bırakın, eksi 9 olarak gelecek. X kare ne olacak? Eksi 9 bölü 4 olarak gelecek. Her bir tarafın nesini alıyorum? Tabii ki karekökünü alıyorum şu şekilde. Kök eksi 9'u nasıl ayırırım? Bakın bu şekilde ayırırım. Şöyle bir görüntü oluşur. Kök 4 nedir? 2'dir. Buradan ifade ne olur? 3i bölü 2 olur. Neyin karesi 9'dur? 1 3'ün, bir de eksi 3'ün. Dolayısıyla köklerden bir tanesi 3i bölü 2 ise diğer köküm ne olacaktır? Eksi 3i bölü 2 olarak gelecektir. Üçüncü sorum x kare artı 4x artı 5 Şimdi ben bu soruları ne yapıyordum? Son terimine göre çarpanlarını ayırıyordum. 5'e 1. Çarptığımda 5, topladığımda 4 olması lazım. Topladığımda 4 olması için de şurayı eksiyle çarpmam lazım. Fakat burayı çarptığımda eksi 5 oldu. Bakın ne oldu? Sonuca ulaşmadı. Dolayısıyla bu ifade ne oldu? Çarpanlarına ayrılmadı. O yüzden ben x kare artı 4x artı 5 eşittir 0'ı ne yapıyorum? İfade olarak ayırıyorum. A1, B4, C5 şeklinde geldi. Delta dediğim şey nedir? B kare eksi 4 AC'dir. B kare dediğim şey nedir? 16, 4 AC. Bakın buradan ne geldi? Eksi 4 geldi. Kök formülüm neydi? Eksi B artı kök delta bölü 2A şeklinde gelecek. Diğer kök formülüm neydi? Eksi B eksi kök delta bölü 2A şeklinde gelecekti. Şimdi bunları yerlerine yerleştiriyorum. Eksi B eksi 4 kök delta kök eksi 4 bölü 2A 2 olarak geldi. Diğerini de yerleştiriyorum. Eksi 4 eksi kök eksi 4 olarak ve bölü 2 olarak geldi. Burada sizi zorlayacak kısımlardan bir tanesi şudur. Kök eksi 4'ü dışarıya çıkartmak. Bakın onda ne vardır? Şöyle bir görüntü vardır. Kök eksi 1 nedir? İ'dir. Kök 4 nedir? 2'dir. O halde burası ne oldu? 2i olarak geldi. X1'i yerine koyuyorum. Eksi 4 artı 2i bölü 2'den ne gelecektir? Eksi 2 artı i gelecektir. X2'yi yerine koyuyorum. Eksi 4 eksi 2i bölü 2'den ne gelecektir? Eksi 2 eksi i gelecektir. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın şurası ve şurası. İ'nin önündeki artı ve i'nin önündeki eksi. Köklerden biri diğerinin nesidir? Eşleniğidir. Bunu lütfen unutmayın. Devam ediyoruz. Karmaşık sayıların eşleniği. Biz bir karmaşık sayının eşleniğini nasıl buluyoruz? İ'nin önündeki işareti değiştiriyoruz. Bir karmaşık sayının eşleniğini i'nin önündeki işareti değiştiriyoruz. İ'nin önündeki işareti değiştireceksek hadi gelin aşağıda karmaşık sayıların eşleniklerini bulalım. Z'nin üzerindeki çizgi eşlenik demektir. O yüzden burası nedir? 2 artı 7i'dir. Şuraya geliyorum. Z'nin üzerindeki eşlenik demektir. Eksi 4i artı 1'dir. Burada i'li kısım yok. O halde eşleniği kendisine eşittir. Yani herhangi bir soruda size eşleniği kendisine eşit olan karmaşık sayı diyorsanız i'nin olmadığını ne yapacaksınız? Hemen aklınıza getireceksiniz. D şıkkına geliyorum. Önüne bir eksi koyuyorum. 1 eksi kök 5i olarak da gelecektir. Eşlenikle ilgili ne yaptık? Ufak bir antrenman yaptık. Eşleniğin eşleniği kendisidir arkadaşlar. Bu aynı aynadaki görüntü gibidir. Görüntünüzün tersi yine size eşittir. O yüzden eşleniğin eşleniği nedir? Kendisidir. Z üzeri eşlenik, bir de bunun eşleniği neye eşit? Z'ye ve Z neydi? Zaten 1 eksi 2i şeklinde gelecekti.
Köklerden biri diğerinin eşleniği demiştim. Köklerden biri diğerinin gerçekten eşleniği. Bunu bir önceki soruda göstermiştim. Hadi bunu bir kez daha yapalım. A dediğim şey 1, B dediğim şey ne gelecek? Eksi 4, C dediğim şey ne gelecek? 9. Delta dediğim şey nedir? B kare eksi 4 AC şeklindedir. B kare 16 eksi 4 AC. 4 kere 9 36'dan burası ne olacak? Eksi 20 gelecek. Köklerin formülünü yazıyorum. Eksi b artı kök delta bölü 2a olarak gelecek. Diğer kökün formülünü yazıyorum. Eksi b eksi kök delta bölü 2a olarak gelecektir. Şimdi hemen yerine yerleştiriyorum. Eksi b 4 yani artı kök eksi 20 bölü 2a 2 olarak geldi. Diğer kökün yerine yazıyorum. Eksi b yani 4 burası eksi kök 20 bölü 2 olarak gelecektir. Yine sizi burada zorlayacak olan kısım nedir? Eksi kök 20. Şimdi geliyorum bu ifadeyi nasıl parçalarım? Şu şekilde parçalarım. Burayı eksi 1'i koyarım, 4'ü koyarım, 5'i koyarım. Aynı kökün altında ne vardır? Çarpılır. Çarpıldığında yine eksi 20'nin kökü gelir. Buradan 4 1 tamdır. Dışarı çıkar tam kare ifade olduğu için. 5 içeride hapis kalır ve şurada da ne vardır? İ vardır. Hadi gelin bunu ne yapalım? Yerine yerleştirelim. 4 artı 2 kök 5 i bölü 2'dir. Gelin bunu burada yerine yerleştirelim. 4 eksi 2 kök 5 i bölü 2'dir. Buradan ne gelecektir? 2 ile sadeleştirirseniz 2 artı kök 5 i gelecektir. Buradan ne gelecektir? 2 ile sadeleştirirseniz 2 eksi kök 5 i gelecektir. Bakın köklerden biri diğerinin nesi oldu? Eşleniği oldu. Yani bir kökü buluyorsam diğer kökü tek tek hesap etmeye gerek var mı? Hayır, yok. Direkt ne yapabilirim? Yazabilirim. Bir sonraki ifademiz <clears throat> yine çözüm kümesi istiyor benden. Yine A'sını, B'sini, C'sini yazacağım. A2, B eksi 4, C 3 şeklinde geldi. Delta dediğim şey ne oldu? B kare eksi 4 AC şeklinde oluştu. Şimdi B kare 16 idi. Şurayı çarptım, ne geldi? 4 kere 2 8, 3 kere 8 24. Şuradaki ifadeyi çıkartırsam eksi 8 olarak geldi. Bir tane kökü yazıyorum. Artık ikisini birden yazmıyorum. Biri diğerinin zaten eşleniği olacak. Bunu kullanacağım. Eksi B4 artı kök eksi 8 bölü 2a'dan çarpı 2 şeklinde geldi. Bakın gelin kök içerisinde eksi 8 ne olacaktı? Kök eksi 1 kök 8. Kök 8 dışarıya nasıl çıkacak? 2 kök 2. Kök eksi 1 nedir? İ'dir. Bunları yerine yerleştirirsem 4 artı 2 kök 2i bölü 4'tür. Bu ifadeyi ne yapıyorum? Şu şekilde parçalıyorum. Bakın bu şekilde ne yapabilirsiniz? İfadeyi parçalayabilirsiniz. Şunlar ne oldu? Gitti. 1 artı şurası ne geldi? Kök 2 bölü 2i olarak geldi. O halde diğer kökü hemen yazabilirim. 1 eksi kök 2 bölü i'dir gençler.
En önemli kısımlardan bir tanesidir. Kökler ve katsayılar arasındaki ilişkiler. Neden? Şu sebeple. X kare eksi 5x artı 6 eşittir 0'dır. Çarpanlarını ayırırsınız. Ayırdığınızda ne gelecektir? 3'e 2. Çarptığınızda 6, topladığınızda eksi 5 olması için şu şekilde eksileri yapıştırın. X eksi 3 ve x eksi 2 diye çarpanlarını ayırdığınızda x eşittir 3'tür ve x eşittir 2'dir. Buradan kökleri toplayın. Kökleri topladığınızda 5 gelecek. Buradan da kökleri çarpın. Kökleri çarptığınızda 6 gelecek. İşte her seferinde böyle kök bulmanıza gerek yok. Siz kök bulmadan da ne yapabilirsiniz? Bu kısmı yapabilirsiniz. Kök bulmadan da bu kısmı yapabilmek ne demektir? Hemen denklemin a'sını, b'sini, c'sini bulmak demektir. A1, b eksi 5, c 6. Kökler toplamı dediğim şey nedir? Eksi b bölü a'dır. Eksi b bölü a'dan burası 5 gelecektir. Kökler çarpımı dediğim şey nedir? C bölü a'dır. C bölü a'dan 6 gelecektir. Bakın zaten ben bunları ne yapmıştım? Uzun yolla da bulmuştum. Her soruda artık uzun uzun yapmanıza gerek yok. Bu yollarla ne yapabilirsiniz? Kısa kısa çözebilirsiniz. Sorularda size pratiklik sağlar. Devam ediyoruz. X kare eksi 6x artı 4 denklemim x kare eksi 6x artı 4 eşittir 0 şeklinde. Yani a'sı 1, b'si eksi 6, c'si nedir? 4'tür. Lazım olacak. Köklerle alakalı x1 ve x2 demiş ve benden neyi istemiş? Kökler toplamını istemiş. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dır. Yerine koyarsam ne gelecektir? 6 bölü 1'den 6 gelecektir. Kökler çarpımı nedir? C bölü a'dır. Yerine koyarsam 4 bölü 1'den 4 gelecektir. Kesirli bir ifade var. Kesirli bir ifade varsa arkadaşlar ben payda eşitlemek zorundayım. X1 ve x2 ile payda eşitledim. Çarparsam x2 gelecek. Çarparsam x1 gelecek. Böldüğümde ne gelecek? X1 çarpı x2 gelecek. X1 artı x2'yi A şıkkından buldum 6. X1 çarpı x2'yi B şıkkından buldum 4. Ve burası ne olarak geldi? 3 bölü 2 olarak geldi. Geliyorum D şıkkına. X1'in karesi demek x1 çarpı x2, x1 demek ve yanında ne var? X2 var. X1 çarpı x2'nin karesi ne demek? X2 çarpı x2 demek. Buraya geliyorum. Ortak olan ifadeleri ortak çarpan parantezine alıyorum. Nedir o ortak olan ifadeler? X1 çarpı x2'ler. Aldığımda ne geldi? Burada bir x1 kaldı. Burada ne kaldı? Bir x2 kaldı. Bakın görüntüm buna dönüştü. X1 çarpı x2'yi B şıkkından buldum 4'tür. X1 artı x2'yi A şıkkından buldum 6'dır ve burası ne oluştu? 24 olarak oluştu. X1'in karesi artı x2'nin karesi diye bir formül yok arkadaşlar. Kökler toplamı var. Yani ben kökler toplamını zaten 6 olarak bulmuşum.
Ben her bir tarafın parantez karesini alarak ne yapabilirim? Kareleri toplamına gidebilirim. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı bana neyi verecek? 36'yı verecek. Şurası x1 çarpı x2 nedir? 4 olarak vermiş. Buradan da x1'in karesi artı x2'nin karesini ne yapabilirim? Çekebilirim. 4 kere 2 8'dir. 36'dan 8'i çıkartırsam cevabım 28 olarak gelecektir. Bu neydi? Kök ve katsayılar arasındaki ilişkiye yaptığımız bir pratikti. Hadi bakalım bunları şimdi ne yapalım? Bir de sorularda uygulayalım. X kare artı 3x artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir diyor ve aşağıda da şöyle bir iki parantez ifadesi vermiş. Ne yapacağız? Şunları şu şekilde çarpacağız. Hadi gelin önce şu parantezi bir açıp çarpalım. 3 tane x1 ile 3 tane x2'yi çarptığınızda 9 tane x1 çarpı x2 gelecek. 3 tane x1 ile eksi 2'yi çarptığınızda eksi 6 tane x1 gelecek. Şurada çarptığınızda eksi 6 tane x2 gelecek ve şuradan da artı 4 gelecek. Şimdi burada neyi bulmak gerekiyor? X1 çarpı x2'leri, bir de x1 artı x2'leri bulmak geliyor. Şimdi gelin bunu da sağ tarafta ufacık tefecik işlemlerle bulayım. A1'dir, B3'tür, C1'dir. Kökler toplamı nedir? Eksi B bölü A'dır, eksi 3'tür. Kökler çarpımı nedir? C bölü A'dır ve 1'dir. Hadi onu burada yerine yerleştirelim. 9 çarpı 1 eksi 6 parantezinde x1 artı x2 artı 4 olarak geldi. X1 artı x2 nedir? Eksi 3'tür. 9 artı 18 artı 4 olarak geldi. Toparlarsam 18 9 daha nedir? 27. 27 4 daha nedir? 31 olarak sorumun sonucuna ulaşırım. 10. sorumuzla devam ediyoruz gençler. Yine bir denklem vermiş. Yine köklerle alakalı aşağıda rasyonel şeyler söylemiş. Şimdi bu denklemi ben hemen A, B, C diye ayrıştırıyorum. A'sı 2, B'si eksi 5, C'si ne gelecektir? 4 gelecektir. Lazım olur bulayım. X1 artı x2 eksi B bölü A yani 5 bölü 2. X1 çarpı x2 C bölü A yani 4 bölü 2'den 2 olarak gelecektir. Karşımda şöyle bir kesirli ifade var. O yüzden şunu ne yapıyorum? Çarpıyorum. X1 artı 2 olarak gelecek. Bunu bu 2 ile çarparsam 2 tane x2 artı 4 gelecek. Bunu 2 ile çarparsam 2 tane x1 artı 4 olarak gelecek. Aşağıda ne var? X1 artı 2 ile x2 artı 2'nin çarpımları var. Şurayı toparlarsam bakın şurayı. 2 tane x1 artı x2 gelecek. 4 4 daha ne gelecek? 8 olarak gelecek. Aşağıyı çarpıyorum. X1 çarpı x2 gelecek. Sonra x1 çarpı 2 gelecek.
Ve sonra devam ediyorum. 2 çarpı x2 gelecek. Ve yine devam ediyorum. 2 ile 2'yi çarparsam ne gelecek? 4 olarak gelecek. Sonra devam ediyorum. X1 artı x2'yi yukarıda buldum. 5 bölü 2. Onu bir yerine yazayım. Aşağıya geldim. X1 çarpı x2 2'dir. 2 parantezinde ne var şurada? X1 artı x2 var. Bir de ne ekledim? 4 olarak ekledim. Şu ikiler gitti. 8, 5 daha ne olacaktır? 13 olacaktır. Şurayı 5 bölü 2 olarak yazarsam, çünkü şu ifadeyi 5 bölü 2 buldum. İkiler yine gitti. 5, 4 daha 9. Burası da ne olacaktır? 2 daha 11 olarak gelecektir. 10. sorumun cevabı da 13 bölü 11'miş. Devam edelim. 11. sorum. Yine bir denklem vermiş. Zaten o denklemi vermese katsayılar arasındaki ilişkiyi bulamam. A'sı 1'dir, B'si eksi 4'tür, C'si M'dir gençlik. X1 artı x2 eksi B bölü A'dan 4'tür. X1 çarpı x2 C bölü A'dan M'dir. İkisini de yazıyorum. Hangisini kullanacağımı bilmiyorum. X1 çarpı x2'nin sonucunu bilmiyorum. Bunu zaten kullanamam ama toplam sonucunu biliyorum. Bunu kullanabilirim. Ayrıyetten de bakın şurada toplamla alakalı diğer bir ifade vermiş. 2 tane x2'nin 5 olduğunu söylemiş. Bunları taraf tarafa çıkartıyorum. Taraf tarafa çıkartırsam eksi x2 ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. X2 buradan ne gelecektir? 1 gelecektir. Zaten kökler toplamını bana ne olarak vermiş? 4 olarak vermiş. Bunlardan bir tanesi 1 ise diğeri ne gelecektir? 3 gelecektir. Ben kökleri buldum. Bir tanesi 3, bir tanesi 1. O halde kökler çarpımı 3'tür. M ne olarak gelir? 3 olarak gelir. Bu örneklerden test kitabınızda çok fazla göreceksiniz. Bir sonraki sorum. K pozitif bir gerçel sayı olmak üzere demiş. 2014 LYS'de ÖSYM amca sormuş. Bir denklem vermiş ve o denklemin kökü K'dır demiş. Bir kere denklemin kökü K ise X yerine koyunca ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Siz ne yapabilirsiniz? X gördüğünüz yere K yazabilirsiniz. Hadi gelin yazalım. 3 tane K kare, K çarpı K eksi 2 eşittir 0 olarak gelir. Şurası 3 tane K kare, bir tane de burada ne geldi? 4 tane K kare eşittir 2 olarak geldi. K'nın karesine gelecektir. 2 bölü 4 gelecektir. Buradan K'nın karesi arkadaşlar 1 bölü 2. K buradan nedir? 1 bölü kök 2 ya da nedir? Eksi 1 bölü kök 2'dir. Sorunun başında pozitif dediği için ben ne yapmıyorum? Şu kısmı alamıyorum. O halde K buradan nedir? 1 bölü kök 2'dir ya da kök 2 bölü 2'dir.
Şimdi diğer kökü bulun diyor. Diğer kökü bulmak için kökler çarpımını kullanabilirim. Kökler çarpımı neydi? C bölü A'ydı. Bu denklemin C'si ve A'sı neydi? A'sı 3, C'si de eksi 2 idi. Yerine koyarsam C bölü A'dan eksi 2 bölü 3 olarak gelecektir. Köklerden bir tanesi zaten ne? 1 bölü kök 2. Bunu eksi 2 bölü 3'e eşitlersem köküm buradan ne gelecektir? Eksi 2 kök 2 bölü 3 olarak gelecek. Cevabım Ceyhan'dır. Devam ediyorum. A bir gerçel sayı olmak üzere demiş 2016 LYS'de çıkmış bir soru. ÖSYM amca yine sormuş. Bunu seviyor çünkü kök katsayı arasındaki ilişkileri çok seviyor. Denkleminin köklerinden biri diğerinin iki katıdır. Şimdi denkleminin köklerinden biri diğerinin iki katıysa x1 ne olabilir? 2 tane x2 ya da tam tersi x2 2 tane x1 de olabilir. Fark etmez. Sizin neyi göreceğinize bağlı. Buradan bu ifade geldi. Sonra ben geliyorum kökler toplamına ve bir de geliyorum kökler çarpımına. Eksi b bölü a'dan cevabım ne gelecek? 18 bölü a'dır. Kökler çarpımına geliyorum. Gene aynı şekilde c bölü a'dan ne gelecektir? 18 bölü a gelecektir. Ben buradan ne yapabildim? Bu ifadeleri yazabildim. Şimdi bu ifadeleri yazdıysam ben x1 yerine ne yazabilirim? 2 tane x2 yazabilirim. Bunu koyabilirim. X1'i yukarıda gördüm. Yerine yazarsam 2 tane x2 artı x2 ne olacaktır? 18 bölü a olacaktır. Buradan ne gelecek? 3 tane x2 18 bölü a gelecektir. Ve x2 dediğim şey nedir? 6 bölü a'dır. Bakın köklerden bir tanesini buldunuz. Köklerden bir tanesi 6 bölü a ise gelin bakın bunu burada yerine koyun. Ne yapacağım? Hemen yerine koyduğumda 2 tane 6 bölü a bana neyi verecek? 12 bölü a'yı verecek. Şimdi bir tanesini ne yaptım? Buldum. Diğerinin de ne yaptım? Yine aynı şekilde buldum. Bunların bir de çarpımını vermiş bana. Bu ifadeyi kullanacağım. 6 bölü a ile 12 bölü a'yı çarpmışım. 18 bölü a yapmış. Şimdi buradan ne yapacağım? Sadeleştireceğim. 6'ya böldüm. Bakın ne geldi? 3 geldi. Bakın burası ne geldi? İfade olarak a'lar gitti. 3a neye eşit? 12'ye. A buradan neye eşit geldi? 4 olarak geldi. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.